Öğretmenim, ben bu sayfada hayvanlar var böyle aslan, tilki, fil falan. Onlara böyle güzelce bir vakit geçiriyorlar.
Hı.
Sonra ormandan gökyüzünden bir sıcaklık geliyor.
Hı. Hı.
Bu sayfada piknik yapanların olduğunu buluyorlar.
Hı.
Sonra böyle düşünüyorlar, düşünüyorlar. Bir çıkış yolu aramaya çalışıyorlar.
O, evet, telefonlar kalkıyor çantadan.
Sonra bu sayfada hepsi bir çaresizce duruyor, bir çıkış yolu bulamıyorlar.
Çabuk. Al elini. Buraya telefon oyunu oynamaya gelmedik.
Burada da bu sayfanın devamı vardı.
Arkadaşlarınızı dinliyorsunuz. Onu da alın kızım.
Bu sayfada da aslan bir çıkış yolu bulmuş. Burada işte aslanın falan onların nasıl gittiğini diyorum. Burada da hepsinin kurtulmuşluğunu ve hiç ateşlerimizi söndürmezsek piknik alanlarında ne yeşil bir alanımız ne de bir ormanımızın kalmayacağını diyorum.
Başla.
Biz de dinliyoruz.
Bunu ben yaptım. Asya diye bir kız var bu hikayede.
Hı.
Sağlıklı beslenmeye çok önem veriyor. Ve bu sayede herkes ona arkadaş olmak istiyor.
Hı.
Ve birkaç gün sonra okula dondurma geliyor. Ve herkes dışarıda olduğu için
Öbür ırmakla Öykü.
Asya da dışarı çıkıyor. Dışarıda kocaman bir tane yani tır gördüğü için çok şaşırıyor. Ama arkadaşları tezahürat ederek dondurma dondurma diyoruz tezahürat ederek. Bir gün kantin boşmuş. Asya gidip şey yapmış. Ümit abi Fatma ablaya şöyle demiş. Ümit abi, Fatma abla, artık dondurma satmayın, yoksa okuldaki herkes hasta olabilir.
Arka sayfaya geç artık. Çok uzun uzun değil kızım. Aa, bu resim ne kadar güzel olmuş.
Arkada böyle bir dondurma ile ilgili bir şey çizdim.
Tamam.
Bu yüzden 3 kişi hasta oldu.
Hmm. Dondurma yedikleri için.
Dondurma yedikleri için.
Tamam.
Asya kendince Ümit abi ve Fatma ablaya güveniyormuş.
Hı hı.
Ama güvencini boşa çıkarmışlar. Çünkü yine dondurma getirmişler okula.
Anladım.
O yüzden şey yapmış.
Artık hiç kimse dondurma yemeyecek.
Hmm.
Ve yemeyecek.
Zararlı bir şey yemeyecek. Peki, tamam. Evet, hadi bakalım.
Ben bu kitabımın bu kısmını boş bıraktım.
Telefonları alabilir miyim? Ver, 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 ver.
Birazcık daha ses.
Burasını boş bıraktım çünkü burada bayağı bir çıkmıştı buradakilerimizi.
Topla. Bak bütün telefonları topladım ben buraya.
O yüzden ben buradan devam ettim. Yani 7 arkadaş bir ormanda gezinirken çok sıkılıyorlar, bir oyun oynamaya başlıyorlar. Tavşan diyor ki çok sıkıldım, hadi yarış yapalım. Genellikle tavşanlar hızlı koştuğu için hikayelerde de oluyor. Ama fil diyor ki ben o kadar hızlı koşamam. O yüzden başka bir şey düşünmeye başlıyor. Aslan ayağını oynatarak diyor ki o zaman ne oynayalım, nasıl yapalım, neler yapalım diyor. Sonra Sincap diyor ki hadi gelin birazcık gezinelim. Belki bir şeyler buluruz diyor. Burada gezinmeye başlıyor. Gezinirken bir mağara buluyorlar. Bu buldukları mağaraya tilki diyor ki hadi gelin içeriye girelim, belki bir şeyler buluruz ve eğleniriz diyor.
Tamam, devam edelim.
Fil diyor ki ben korkarım ama girmeyelim bence diyor. Tilki yine ısrar ediyor. Herkese evet deyince hepsi giriyor içeriye.
Hı. Hı hı.
Fil de onlarla beraber giriyor.
Evet.
Girince bir parkur görüyorlar. Parkuru güzelce aşıyorlar.
Hmm.
Ondan sonra böyle kavga ediyorlar. Çünkü hepsi aynı anda ayak basıyor.
Hmm.
Ayak bastığı için kavgadan dolayı yaralananlar oluyor. Çok kötü bir kavga ettikleri için artık evde kalıyorlar. Evde kaldıkları için de küs oluyorlar. Sincap bir şey buluyor. Onunla böyle sihir yapıyor. Ne dese oluyor. Sihir yapıyor. Yaptığı sihirle de arkadaşlarını yeniden barıştırıyor.
Hmm. Güzel.
Benim başlığım kazanmak önemli değil diye. Şimdi Eylül ve Emre stadyumdaki yarışmaya katılıyorlar.
Hı.
Sonra
Evet.
Emre diyor ki sürekli hırs yapıyor Emre. O yüzden de ben kazanacağım, ben kazanacağım diye hırs yapıyor.
Hı. Evet.
Sonra sürekli Eylül'ü kırıyor.
Çok güzel yaptı. Kırıyor onu.
Sonra da yarışma tabii bir pazar günü yarışma
Başlamıştı. Sonra böyle koşuyorlardı. Sonra Emre'nin ayağı kaydı. Eylül bunu fark etti. Sonra da yarışı bırakıp Emre'nin yardımına koştu. Sonra.